Çorum'da iki grubun kavga ettiği ihbarına giden iki polis aracı çarpıştı. Kazada iki polis yaralandı. Kaza gece saat sıfır sıfır otuz sıralarında Gazi Caddesi'nde meydana geldi. İki grup arasında kavga yaşandığı ihbarına giden polis ekibi taraflara müdahale etmek istese de yetersiz kaldı. Olay yerindeki polislerin takviye istemesi üzerine destek amaçlı polis ekipleri sevk edildi. Olay yerine ulaşmaya çalışan iki polis aracı Gazi Caddesi Bahabey Kavşağı'nda çarpıştı. Kazada araçlardaki iki polis yaralandı. Polislerin telsiz anonsu üzerine kaza yerine sağlık, itfaiye ve polis ekipleri sevk edildi. Kazada yaralanan komiser Miraç Erol ve polis memuru Mustafa Ovalı, sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından ambulanslarla Hitit Üniversitesi Erol Olçok Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı.
Yanında kim vardı?
Bir arkadaşımız daha var.
İl Emniyet Müdürü Mehmet Gülser, kaza yerindeki polis ekiplerinden bilgi alarak yaralı polislerin sağlık durumlarının iyi olduğunu açıkladı.
O şoför nerede?
Şoför herhangi bir şey yok. Yani
Gazi Caddesi'nde bir ekibimiz olaya müdahale ederken kalabalık bir e, kavgaya takviye ekip istediğinde ekiplerimiz aynı cadde üzerinde hızla yetişmeye çalışırken yolun yağışlı olmasından dolayı bir kaza geçirdiler. Aynı cadde üzerinde bulunan noktada iki ekibimiz kaza yaptı. Şu an yaralılarımızın durumu iyi. E, hastanede tedavileri devam ediyor.
Kaç yaralı var efendim şu anda polis aracı?
İki yaralımız var. Biri karakolumuzun komiseri e, ve bir şoförümüz hastanede. Diğer araçtaki sürücülerimiz ve ekip arkadaşlarımızın sağlık durumu iyi.
Öte yandan kavgaya karıştıkları belirtilen üç kişi gözaltına alınırken, kaçan üç kişinin ise yakalanması için çalışma başlatıldı.